Gönüllü Fahri Trafik Müfettişi Trabzon'u karıştırdı. İş yerinin önünden gelen geçen herkese, tüm sürücülere ceza yazdı. 50 günde tam 1633 sürücüye ceza kesti.
Gelene geçene ceza yazdı. 50 günde 1633 sürücüye ceza yağdı. Gönüllü Fahri Müfettiş Trabzon'u karıştırdı. Gönüllü Fahri Müfettiş Akçaabat'ta iş yerinin önüne oturdu, emniyet şeridi ihlali gerekçesiyle yoldan geçen sürücülere ceza yazdı. Sürücüleri canından bezdirdi. Ceza sürücülere tek tek tebliğ edilince şikayetler arttı. Ceza yiyenler yolun emniyet şeridi olmadığını, sağa dönüş yolu olduğunu ileri sürerek itirazda bulununca cezaları kimin yazdığı araştırıldı ve o fahri müfettişin usulsüz ceza yazdığı tespit edildi. Görevine son verildi.
İstanbul.